Hazırlıklıyız. Türkiye bu sürecini gerçekten çok iyi yönetti. Sağlık Bakanlığımız ve o bakanlığımızın oluşturduğu bilim kurulunda an be an gelişmeler takip edildi ve alınan tedbirler doğru zamanda doğru tedbirler alındı bence ve bunlar da etkili oldu. Hastalığın Türkiye'ye girişi oldukça ötelendi. Bu zaman kazanmış olduk. Bu süre içerisinde Türkiye bütün hazırlıklarını tamamladı.
Koronavirüs salgını ile mücadele konusunda değerlendirmelerde bulunan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, hafta sonu diğer insanların sokağa çıkmadığı günlerde 65 yaş ve üstüne sokağa çıkma izni verilecek ifadelerini kullandı. Büyüklerimiz çok uzun zamandır evde mahsur kaldılar. Bu hem bedensel hem de ruh sağlıkları için büyük bir risk. Artık onları mobilize etme zamanı geldi. Bunu yaparken onları korumamız gerekiyor. Bu da mümkün görünüyor dedi. Sanırım bu çalışmalar yapıldı. Şimdi muhtemelen hafta sonunda diğer insanların sokağa çıkmadığı dönemde 65 yaş ve üstünün belirli sınırlarla birkaç saat dolaşmalarına izin verilecektir diye düşünüyorum ben.